Birçok insan seyahatten sonra hasta oluyor. Bunu uçak mikrobu diye geçiştiriyoruz ama işin arkasında çok net fizyolojik nedenler var. Birinci neden zaman dilimi değişimi. Uçakla seyahat ettiğinizde biyolojik saatiniz bozulur, sirkadiyen ritim şaşar, uyku kalitesi düşer ve bağışıklık sistemi tam da bu noktada zayıflar. Uykusuzluk bağışıklığın en büyük düşmanıdır. İkinci neden uçak kabinindeki hava. Uçaklarda hava sürekli dolaşıma sokulur. Bu hava son derece kurudur. Burun içi, sinüsler ve boğaz kurur. Normalde bu bölgeler mikropları filtreleyen bir savunma hattıdır. Kuruduğu anda bu bariyer zayıflar. Virüs ve bakteriler çok daha kolay yerleşir. Üçüncü neden ise stres. Seyahat strestir. Rutin bozulur, uyku bölünür, koşturmaca artar. Bütün bunlar kortizol hormonunu yükseltir. Kortizol yükseldiğinde ne olur? Bağışıklık sistemi baskılanır. Yani özetle şunu yaşıyoruz. Zaman kayması, kuru hava, yüksek stres hepsi birleştiğinde hastalık için zemin hazırlanır. Peki ne yapılmalı? Birincisi D vitamini. D vitamini bağışıklık sisteminin anahtar hormonudur. Ama burada çok net bir uyarı yapayım. Yüksek doz önerileri kişiye özeldir. Rastgele kullanılmaz. Kan düzeyi bilinmeden hareket edilmez. İkincisi stresi düşürmek. Uçuş sırasında nefes egzersizi, sakin müzik, basit gevşeme teknikleri bunlar kortizolü gerçekten düşürür. Üçüncüsü su, bol su ama gerçekten bol. Mukozalar nemli kalırsa savunma sistemi çalışır. Seyahat hastalık demek zorunda değil ama vücudu tanımadan seyahat etmek hastalık riskini ciddi şekilde artırır.